Arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı işler, bol güneşler diliyorum öncelikle. Şu anda Ankara, Ayaş, Çanıllı'dayız. Şu anda da Asartepe Barajı'nın veyahut da Çanıllı Barajı'nın yanındayız. Ee, on tane iki yüz seksen beş watt polikristal panelimiz ve iki beygir pompamızı şu anda kuyuya indirdik. Pompamız ileride depomuza, hemen zoom yapayım size. Depomuza basacak şekilde tasarımını yaptık, çalıştırdık. Şu anda gökyüzünde güneş yok. Hemen göstereyim. Az önce bir yağmur yağdı. Bu yağmurda yine de çalıştırdık. Şu havada bile yine çalıştırdık. Suyu karşıya dökmeyi başardı. Tabii güneşli havada daha da fazla verim verecektir. Arkadaşlar, e, akan suyumuz bu şekilde. Hava şu anda bulutlu. Görüyorsunuz iki beygir pompadan aldığımız su bu şekilde yaklaşık altmış beş metrede pompamız ve müşterimiz Mehmet abi. Evet Mehmet abi, söz sende.
Abi muhteşem bir şey ya. Ya sonsuz teşekkür ediyorum. Birçok firmadan teklif aldım. Ama sen bu işin var ya, birisin ya.
Allah razı olsun abi senden.
Yerin cennetlik işte, bu suyu buraya çıkarttın ya.
Eyvallah, eyvallah abi. Biz elimizden geleni yaptık.
Evet.
Bereketli günlerde kullan Mehmet abi.
Sağ ol dostum. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Seni tüm eşime, dostuma, bu işi yapanlara tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun abim. Sen de Allah'a emanetsin, kendine iyi bak.
Sağ ol kardeşim benim.
Hoşça kal abi.